Hepinize merhabalar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kur'an kursunda Clash Royale vs atacağız arkadaşımla. Mehmet Fatih, hazır mısın?
Evet, hazırım. Merhaba.
Ben de hazırım. Sana da herkese merhabalar. Ve mega çekilişli mücadeleyi attım.
Ben de kabul.
Evet, başlıyor. Ben şuradan bir neyi alsam? Tesla yapıştıralım.
Ben de bir iksir golemi alıyorum.
Evet, sessiz olun. Ben bir tomruk. Ha, pardon, sendeymiş. Seç. Keşiş aldın. Ben tomruk. Ardından bir güçlü madenci. Avcı aldın. Ben bir balon. Artı korumalar. Sıra sende. Evet, barbarlar aldın. Sonra ne alacaksın?
Bakıyorum.
Goblin makinesi. Ben bir yarasalar artı duvar yıkıcılar. O iskelet fıçısı. Tam alacağım kartı aldım. Evet, sıra bende. Bende bir iskeletler. <coughs> Son olarak dev iskelet. Güzel seçim.
Maç başlıyor.
Evet, maça başlıyoruz. Hemen başlayalım. Evet, bana göre çok güzel bir savunma yaptım. Ardından bir güçlü madenci. Çünkü arkadaşımız iksir golem oynuyor. Ve mükemmel savundum. Ve kontra atağa gidiyorum. Evet, iksir golemi oynayan adam böyle domaltırlar işte, anladın mı? Neden?
Balıkçı var ya. Balıkçı var abi elimde.
İksir golemi neden oynamayacağını anladın mı sen?
Gitti kale. Gitti.
Sen iksir golemi oynamayacağını anladın mı sen?
Tamam, G kartı alıyorum. Adam gitti kale.
İşte böyle iksir golemi falan oynamayacaksın.
Oha.
Böyle üç taç çekerler. Hı?
Adam ne kadar alıyor.
Hı? Arkadaşlar, böyle iksir golemi oynayabilirsiniz.